Merhabalar, bugün kıymalı bulgur pilavı yapıyoruz. 200 gram, yaklaşık 200-250 gram kıymayı, evet kuşum da onayladı, tenceremize koyup kavuruyoruz. Kıymaların rengi dönene kadar kavuruyoruz. Hemen ardından sıvı yağ da döküp böyle biraz daha kavurmaya devam ediyoruz. Kestiğimiz bir soğanı da ekleyip karıştırıyoruz. Sonra içine biraz domates salçası ekleyip kavurmaya devam ediyoruz. Bir adet yeşil biber, bir adet de kırmızı biber doğrayıp küçük küçük bunları da tenceremize ekleyip kavuruyoruz. Yaklaşık 2 bardak bulguru üstlerine ekleyip hep beraber karışmasını sağlayıp biraz daha kavuruyoruz. Üstüne sıcak suyumuzu ekliyoruz. İçine yeteri kadar tuzunu ve damak zevkinize göre baharatını koyup kaynamaya bırakıyoruz. Ve pişip demlendikten sonra harika bir lezzet oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Afiyet olsun.